Sanat Durağı'nda siz izleyicilerimize hayat damarlarımızdan biri olan sanat ve sanatçılarımızın bizlere ilham veren hikayelerini anlatıyoruz. Bu yolculuğa çıktığımızdan bu yana her hafta bir durakta dinleniyoruz. Birçok Yeşilçam ustasını anarken durağımızda sürekli karşımıza çıkan bir isim var. Kim dediğinizi duyar gibiyim. Biz de kendisini merak ettik ve aynı durakta buluştuk. Evet efendim, daha fazla uzatmadan kendisini takdim edelim. Senarist, yapımcı ve yönetmen Ertem Eğilmez. Geniş izleyici kitlesinin ilgisini çeken kalabalık kadrolu güldürüleriyle Türk sinemasında bir tarz oluşturan Ertem Eğilmez. Üretkenliğiyle tanınan Eğilmez, altmış yıllık hayatında kırk dört filmin yönetmenliğini, doksan iki filmin yapımcılığını üstlendi. Aralarında Kemal Sunal, Münir Özkul, Adile Naşit, Şener Şen, Halit Akçatepe, Ayşen Gruda ve Zeki Alasya gibi oyuncuların Türk sinemasında varlık göstermesine öncülük etti. Eğilmez ekolü içinde oyuncuların yanı sıra yönetmenler, senaryo yazarları da yetiştirdi. Örneğin o tarihlerde Ses dergisinde yazarlık yapan günümüzün önde gelen yönetmenlerinden Yavuz Turgul'un sinemaya geçişine Ertem Eğilmez vesile oldu. Bu yönüyle Eğilmez sadece komedi filmleri çeken bir yönetmen değil, sinemamıza pek çok oyuncu, senaryo yazarı ve yönetmen kazandıran üretim sistemin de mimarı olan bir kişiliktir. Hababam Sınıfı, Şaban Oğlu Şaban, Köyden İndim Şehire, Canım Kardeşim gibi yapımları bugün bile zevkle izleniyor. Filmlerinin her sahnesi, her diyaloğu, her repliği ezbere biliniyor. Peki filmin çekilmesinin üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen filmleri neden her yeni nesle hitap ediyor? Gelin önce Ertem Eğilmez kimdir? Birlikte bakalım. Aslen Konyalı olan Ertem Eğilmez, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında doktor olan babasının görev yaptığı Trabzon'da dünyaya geldi. Lise öğrenimini Konya Lisesi'nde tamamladı. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun olduktan sonra Kadıköy'de Doğruluk Bakkaliyesi isimli bir bakkal dükkanı açtı. Fakat kısa sürede iflasla sona eren bu iş tecrübesinin ardından askerlik görevini tamamladı. Askerden döndükten sonra Refik Erduran'la birlikte Çağlayan Yayınevi'ni kurdu. Çağlayan Yayınevi'nin çıkardığı ilk kitap Refik Halit Karay'ın Yer Altında Dünya Var isimli romandır. Bu ilk yayını büyük başarı kazanır ve Eğilmez'in deyimiyle piyasaya bomba gibi düşer. Yayınladığı cep kitapları yüz binleri aşan satış rakamlarına ulaştı.
Cep kitapları tecrübesinden sonra Kemal Tahir'e meşhur kahramanı Mike Hammer'ın serüvenlerini konu alan yerli polisiye romanlar yazdırdı. Böylece Türkiye'de bir nevi korsan yayımcılık dönemini başlattı. Çağlayan Yayın Evi'nin kurulduğu bin dokuz yüz elli dört yılında Ertem Eğilmez bir başarıya daha imza attı. Bünyesinde pek çok yazar ve karikatüristin yetiştiği Tef adlı mizah dergisini çıkarttı. Tef dergisi elli dört sayıdan sonra yayına ara verdi. Bir gün Tef dergisinde tanıştığı Münir Özkul ile sokakta yürürken bir film setine denk geldi. Yönetmen Memduh Ün'dü. Ertem Eğilmez Memduh Ün'e bakıp "Ne güzel bir iş bu, adam rayın üzerinde gidip geliyor, ben de bu işi yapacağım" dedi. Ardından da bin dokuz yüz altmış birde Efe filmi kurdu. Birkaç yapımcılık denemesinden sonra işler yolunda gitmeyince Efe filmi kapattı. Münir Özkul, "Bak Ertem, bugüne kadar on sekiz meslekte batıp kaçtın. Bu iş bata bata öğrenilir. Bu kez kaçma, gel yeni bir şirket kur. Emin ol başarılı olacaksın" dedi. bin dokuz yüz altmış dörtte Nahit Ataman ile Arzu filmini kuran Ertem Eğilmez, Fatoş'un Fendi Tayfur'u yendi ile sinemadaki ikinci dönemine başladı. Her türü denediyse de genel olarak kolay izlenen ve geniş izleyici kitlesinin ilgisini çeken güldürü filmleri yönetti diyebiliriz. Eğilmez'in gerek yönetmen gerekse Arzu Film bünyesinde yapımcı olarak ürettiği filmler Türk sinemasının bir dönemine damgasını vurdu. Ertem Eğilmez sinema kariyerindeki ilk ödülünü Bir Millet Uyanıyor filmiyle bin dokuz yüz altmış yedi Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi tarihi film ödülünü kazandı. Milli mücadeleyi konu alan Bir Millet Uyanıyor da başrolleri Kartal Tibet, Münir Özkul, Erol Taş ve İhsan Yüce paylaştı. Ertem Eğilmez yönetmen olarak güldürü niteliğinde birçok komedi filmine imza atarken bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarında bir dizi aşk filmi üretti. Bu yıllarda adı aşk filmlerinin unutulmaz yönetmenine çıkan Eğilmez, Senede Bir Gün, Nilgün, Küçük Hanımefendi, Sürtük gibi yapımlarla geniş seyirci kitlesine ulaştı. Özellikle Bernard Shaw'dan ünlü Mick Payne'in uyarlaması Sürtük romantik dramıyla bin dokuz yüz altmış beş yılının hasılat rekorunu kırdı. Erişilen gişe başarısının büyüklüğü sebebiyle Ertem Eğilmez bin dokuz yüz altmış beş yılında siyah beyaz olarak çektiği filmi beş yıl sonra bu defa renkli olarak ve birebir aynı sahnelerle yeniden çekti. Ertem Eğilmez'in sinemacılık kariyerinin dönüm noktası olan Sürtük, kalabalık oyuncuların yer aldığı gazino sahneleri, Hareketli kamerayla çektiği aksiyon sahneleri meslek hayatında ustalaşmaya başladığını göstermiştir. Bu başarı Eğilmez'e önemli bir şöhret ve güç kazandırdı. O artık meşhur Sürtük filminin yapımcı ve yönetmeniydi. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde bin dokuz yüz yetmişte en iyi yönetmen ödülü, bin dokuz yüz yetmiş ikide ise en iyi ikinci film ödülünü kazandı. Eğilmez, filmleştirilmesi oldukça güç sayılan Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı romanını bin dokuz yüz yetmiş beşte beyaz perdeye aktardı. Sadece beyaz perdeye aktardı diyerek geçemiyorum. Gelin bu sancılı süreç nasıl yaşanmış bir bakalım. Romanın gördüğü ilgiden etkilenen Zeki Alasya, Hababam Sınıfı'nı tiyatro oyunu haline getirmek için ünlü edebiyatçıya bir mektup yazarak izin istedi. Rıfat Ilgaz mektupla izni verdi. Zeki Alasya bin dokuz yüz altmış altı yılında Metin Akpınar, Ahmet Gülhan, Ercan Yazgan, Ülvü Uvas, Zihni Küçümen ve Suzan Uztan'ın kadrosunda yer aldığı Hababam Sınıfı'nı Ülvü Uras Tiyatro Topluluğu'nda sahneledi. Oyunun büyük ilgi görmesi üzerine Orhan Günşiray ile Atıf Yılmaz Hababam Sınıfı'nı Sadri Alışık'ın başrolünde yer alacağı sinema filmi haline getirmek istedi. Ne var ki sansür kurulu Türk eğitim yönetiminin taşlamasını yaparak kötü göstermesi gerekçesiyle senaryoya izin vermedi. bin dokuz yüz yetmiş ikide Zeki Alasya Hababam Sınıfı'nı filme alması için Ertem Eğilmez'e destek verdi. Hatta bu konuda oldukça ısrarcı oldu. Ertem Eğilmez Hababam Sınıfı'nı beyaz perdeye aktarmak istiyordu ama daha önce birçok meslektaşın karşılaştığı sansür kurulunun vetosuyla kendisinin de karşılaşacağını biliyordu. Ama Ertem Eğilmez aman boş ver diyecek bir adam değildi. Yapılması zor olan işler ona cazip geliyordu. Rıfat Ilgaz kendisinden sinema haklarını talep eden Ertem Eğilmez'in de şansını denemesini istedi. Ertem Eğilmez tek filmlik anlaşma yaptıktan hemen sonra işe koyuldu. Sansür kurulunun Hababam Sınıfı'nın filmini veto etme nedenini biliyordu. Eğitim sistemi eleştiriliyordu. Umur Bugay'a bir senaryo yazdırdı. Eğitim sistemini eleştiren bölümler yumuşatılarak yenilendi. Sansür kurulunun senaryonun çekilmesine onay vermesiyle Hababam Sınıfı Ertem Eğilmez tarafından film haline getirildi. Romanda Damat Ferit yoktu ama Ertem Eğilmez Tarık Akan'a olan sevgisinden dolayı filme yeni bir karakter ekledi. Aynı şekilde Adile Naşit için Hafize Ana'yı. Kel Mahmut'u hangi oyuncunun canlandıracağı zaten belliydi. Sinemacılıkta ilk günden beri yanında olan Münir Özkul.
Öğrencilerse gazete ilanına başvuranlar arasından seçildi. İkinci film Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı ile ana kadroya Şener Şen de eklendi. Ertem Eğilmez'in inatçılığı ve pratik zekasının ürünü olan sadece on bir günde çekilip altı günde kurgusu yapılarak sete çıkılışının on yedinci gününde gösterime giren Hababam Sınıfı, Türk sinemasının en çok sevilen iki filminden biri oldu. Ertem Eğilmez aynı zamanda romanda olmayan birçok unsuru hikayeye ekledi. Film dönemin gişe rekorlarını kırdı. Ertem Eğilmez için senaryo bir filmin en önemli yapı taşıydı. Yönetmen istediği kadar yetenekli, güzel, yakışıklı oyuncu istesin. Senaryo kötüyse bunların hiçbir kıymeti yoktu. Arzu filmin oyuncuları, senaristleri Ertem Eğilmez'in Gümüşsuyu'ndaki evinde toplanır, çekilmesi planlanan filmle ilgili fikirlerini ortaya koyarlardı. Sonuçta ortaya çıkan üründe herkesin payı vardı. Aynı zamanda ekibin yemek işlerinden sorumlu olan Sadık Şendil ortaya çıkan taslağı senaryo haline getirirdi. Ertem Eğilmez de senaryoyu kontrol eder, eklemeler, çıkarmalar yaptıktan sonra sete çıkılırdı. Senaryonun daha zengin içerikli olmasını, oyuncuların çekim öncesinde birbirleriyle iyice kaynaşmasını, birbirlerinin huyunu, suyunu öğrenerek aralarında güçlü bir bağ oluşmasını sağlardı. Bu durum Ertem Eğilmez'in olmazsa olmazı olan samimiyetin izleyiciye yansımasını kaçınılmaz kılardı. Arzu filmin yılda yedi film çekebilmesinin bir sırrı da buydu işte. Hababam sınıfının başarısı üzerine devam filmlerini çekti. Köyden İndim Şehir'inin setinde Ertem Eğilmez'in felsefesi iyilerle kötüler arasındaki mücadelede mutlak zafer her zaman iyilerin olmalıdır üzerineydi. Filmlerinde bu felsefesinin altını özellikle kalın bir şekilde çizdi. bin dokuz yüz yetmiş birde verilen askeri muhtıra, sonrasında yaşanan siyasi iktidarsızlığın etkisiyle meydana çıkan ekonomik krizler ve terör olayları, margarin, gaz yağı, tüp gaz kuyrukları, enerji üretimi yoksunluğundan kaynaklanan elektrik kesintileri, siyasi görüşü nedeniyle komşunun komşuyu polise ihbar etmesi, kardeşin kardeşi düşman bellemesi, kahvehanelerin taranması, ülkedeki olumsuzluklar yetmezmiş gibi yurt dışında diplomatlarımızın suikastlere kurban gitmesi. Türkiye'nin yokluk çektiği, acının ve hüznün kara bulut gibi çöktüğü dönemde Ertem Eğilmez, filmlerinde ön plana arkadaşlığı, mahalle kültürünü, ailenin kutsallığını, saflığı ve çektiği tüm acılara rağmen iyilerin güneşli günlere kavuşacağını, kötülerinse yaptıklarının yanına kar kalmayacağını insanlara anlatarak umut aşıladı.
bin dokuz yüz seksen seksen bir sezonunda Kanlı Nigar adlı müzik oyununu sahneye koydu. bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz seksen dörde uzak kaldığı sinemaya Namuslu filmiyle geri döndü. bin dokuz yüz seksen yılında çektiği Banker Bilo ve bin dokuz yüz seksen dörtte Namuslu filmleriyle Türkiye'nin temel sorunlarını kendine özgü mizahi bakış açısıyla ele aldı. Ertem Eğilmez son olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Arabesk filmini yönetti. Türk sinemasında bir ekol yaratan Ertem Eğilmez, kendisi gibi sinemacı olmak isteyen oğlu Ferdi Eğilmez'e izin vermedi. Sakın şaşırıp kalmayın. Devam ediyoruz. Bakalım neler duyacaksınız. Babasının izin vermemesi üzerine Ferdi Eğilmez dil öğrenimini görmek için İtalya'ya gitti. Babasından gizli olarak Roma'da sinema eğitimi almaya başladı. Ertem Eğilmez oğlunun sinema eğitimi aldığını duydu. Oğlunu ziyarete gitti. Duyduğu doğruydu. Oğlu gece uyurken bir mektup yazıp Türkiye'ye döndü. Ferdi Eğilmez uyandığında mektubu gördü. Ben oğlumla itimat üzerine kurulu bir ilişki hayal etmiştim. Bayağı uzak kalmışız demek ki. Üzerinden etkimin geçtiğini hissediyorum. Bu beni çok sarstı. Hayat inişli çıkışlı bir süreçtir. Mutlu olmanı dilerim. Ertem Eğilmez oğluna küstü. Ferdi Eğilmez sinema eğitimini tamamlayıp İtalya'dan döndükten sonra çalışmak için Türker İnanoğlu'nun şirketi olan Erler Film'e girerek yönetmen asistanlığı yapmaya başladı. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Ertem Eğilmez Arabesk'in yönetmeni. Filmin yapımcısı ise oğlunun yanında çalıştığı Türker İnanoğlu. Film çekimleri sırasında hastalandı. Şener Şen, Ertem Eğilmez'e Ferdi Eğilmez'in iyi bir asistan olduğunu söyleyerek filmde kendisini asiste etmesi gerektiğini söyledi. Ertem Eğilmez bunun üzerine oğlunu arayarak Cihangir'deki evine çağırdı. Önce diplomasını istedi. Ardından da asistanlığını yapması için kaç lira istediğini sordu. Bin lira istiyorum. Hadi oradan, Türker ağabeyin o kadar para vermez adama. Zaten vermiyor, ben senden istiyorum. Babanı mı dolandırıyorsun ulan? Bu konuşma babayla oğul arasındaki küslüğü sona erdirdi. Ertem Eğilmez, Arabesk'in çekimleri sırasında hastalığının ilerlemesi sonucu hastaneye yatırıldı. Çekimlere Ferdi Eğilmez devam etti. Ertem Eğilmez hastanede izleyerek oğlunu yönlendirdi. Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda gösterime giren Arabesk dönemin izleyici rekorunu kırdı. Bir gün oğlunu karşısına alarak kendisinden sonra Arzu filmi kapatmamasını vasiyet etti. Ertem Eğilmez yirmi bir Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda altmış yaşında hayatını kaybetti. Ferdi Eğilmez'in babasının ölümünden sonra öğrendiği bir detay vardı. Meğer Türker İnanoğlu'na benim çocuk senin şirketinde çalışıyormuş, ona yönetmen asistanlığı işleri ver diye ricada bulunmuş.
Meğer başta sinemacı olmasını istemese de kendisinin yolundan gitme konusunda azimli olmasında etkilendiği oğlunun sinemacı olması için Türker İnanoğlu ile işbirliği yapmış. Yaşamı boyunca asla pes etmeyen Ertem Eğilmez'i saygıyla anarak ve onun sözleriyle yayınımızı bitiriyoruz. Gülmek ve ağlamak haddi zatında birbirinin kardeşidir. Bu kardeşlik hayatın çekilmiş bir resmiyken insanların ön yargılarını kırmak, zor da olsa vesveseleri bir kenara atıp günümüze uyarlayarak kof filmler yapmadığımız takdirde her daim izlenirler. Büyük ustaya saygılarımızla. Nasıl oldu? Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm ben. Yaşar Usta. Sen benim yanımda bir hiçsin, anlıyor musun? Biz bir aileyiz. Güzel bir aileyiz. Bunu yıkmaya senin gücün yeter mi sanıyorsun? Dokunma artık aileme. Dokunma çocuklarıma. Dokunma oğluma. Dokunma gelinime. Eğer onların kılına zarar gelirse ben, ömründe bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, Yaşar Usta, hiç düşünmeden çeker vururum seni. Anlıyor musun? Vururum ve dönüp arkama bile bakmam.
Üf.